Muhterem Müslümanlar, maalesef Kur'an ve sünnetin rahmet yüklü mesajlarından uzaklaşıldığından dolayı yeryüzünde zulüm ve haksızlıklar günden güne artıyor. İslam'ın emrettiği ilim, irfan ve hikmetten mahrum kalındığı için sevgi ve saygı azalmaya, şiddet ve nefret çoğalmaya başladı. Gün geçmiyor ki kadına, çocuğa, yaşlıya yönelik yüreklerimizi sızlatan bir şiddet haberi duymayalım. Oysaki yüce dinimiz İslam'a göre şiddet zulümdür. Allah'ın haram kıldığı büyük bir günah, vebali ağır bir kul hakkı ihlalidir. Hiçbir mazeret şiddeti meşru hale getiremez. Kimden gelirse gelsin ve kime yapılırsa yapılsın, şiddetin hiçbir çeşidi kabul edilemez. Rahmet ve barış dini İslam'la şiddet asla bir arada zikredilemez.